Arkadaşlar iyi akşamlar. Haftanın seansının kapanmasına bir gün kala R T A'ya son bir kez daha bakalım. Hafta sonu bol bol e, mümkün oldukça yorumlardan gelen istekler istinaden e, hisse incelemesi yapmaya çalışacağım. E, bugünkü R T A artı yaptı, eksi yaptı, artı yaptı, eksi yaptı derken hatta bir ara forumlarda görmüşsünüzdür. Yapı Kredi'nin bir muhabbeti oldu. E, insanların sattıkları paralar geri alındı, incelemeye alındı tarzında. Ben de bunu bir yandan takip ediyorum. Onun haricinde benim e, son iki videoda da incelediyseniz bir üçgenim vardı. Üçgenimin hala çalıştığını düşünüyorum. E, bu üçgene de bir dediğim gibi otofibo eklediğimiz zaman Fibonacci sayına istinaden yine aynı şekilde üst sıfır nokta üç seksen iki tutunmaya çalışırken alt fiboya kadar sekti ve ortada bir kapanış yaptı. Şu anda bir iniş trendinde. Bu trend bu şekilde devam ederse sıfır altı yüz on sekizden kuvvetli bir destek dönüş bekliyorum. Eğer e, sıfır altı yüz on sekiz olmasa da kısa süreli bir dokunuş ve buradan yükseliş bekliyorum. Bugün bir de e, ilk videolarımda bahsetmiştim. Logaritmikte bir kanalımız var diye. Bu kanalı size göstermek istiyorum. Aynı şekilde bu bizim yükselen bir kanalımız logaritmikte. Orta direncimizi burada aşamıyor. İniş ve yukarı doğru bir yükseliş var. Burada da tam yük orta, ortaya gelirken yükselemeden aşağı iniyor. Peki burada neden böyle bir hareket oldu? Fib kanalına göre üç nokta belirleyeceğiz. Birinci yükselişin başladığı nokta, tepe noktası ve diğer dip nokta olarak çizdiğimiz zaman bakın burada bir yükseliş var. Tepe tam orta noktasına geliyor. Ancak buradan aşağı sarkarken birinci mum, ikinci mum ve üçüncü mumdan sonra sonraki Fib kanalına kadar sarkıyor. Ancak sıfır nokta iki yüz otuz altı bize sağlam bir destek oluyor. Buradan bununla beraber yükselişi devam ediyor. Hatta burada baktığınız zaman sıfır nokta iki yüz otuz altıya bir dokunuşlarımız var. Tepe noktasından döndüğümüz zaman birinci, ikinci ve dönüş yapmaya çalışan üçüncü mumdan sonra e, kırmızı kanal en kuvvetli kanalımız bizim. Tutunamıyor ve e, dip noktasına bir daha tekrardan geri geliyor. Şimdi dip noktasından sonra tekrardan bir yükseliş yapmaya çalışıyor. E, ama ve lakin hacimsel düşüş olabilir, manipülasyon olabilir, her şey olabilir. Bunun yorumunu siz kendinize bırakıyorum. E, inceleyebilirsiniz. Burada bir üst kanala çıkmak için çaba sarf ediyor. bir, iki, üç mumlar. Ancak tutunamayıp tekrardan aşağı devam ediyor. Bundan sonraki yükselişimiz ne olabilir diye düşünürsek Fib kanalı artı logaritmik kanala göre baktığımız zaman buradan geleceği rakam yirmi beşlerden dönmesini umut ediyorum. Eğer düşüş bir şekilde devam ederse. Yani bu fitil olarak dokunuş yapıp yükselebilir. Ancak burada Fib kanalı uzun bir geniş bir alana yayıldı. Bu tamamen logaritmik bir e, çizim. E, dar alandan çıktıktan sonra buradan uzun bir yükseliş veya buradan bu şekilde biraz hareket ettikten sonra böyle bir yükseliş olabilir. Bunu izlememiz lazım. Bu e, kesinlikle anlattıklarım al sat tut tavsiyesi değildir. Son olarak birkaç tane indikatörle bakalım ve analizimizi bitirmiş olabiliriz. Vortex'imizi ekliyoruz. Iraksamamız en son dün baktığımızda bize bir sat sinyali vermişti. E, ondan sonra başka bir saat diliminde herhangi bir sinyalimiz bak yoktu. Peki bu sinyalle tekrardan inceleyelim. Vortex'e göre en sonki günlükte e, al sinyalimiz bizim, hemen şuradan kontrol edelim. Al sinyalimiz otuz altıda gelmişti. Herhangi bir şekilde şu an sat sinyali değil. Sadece kırmızı yukarı doğru hızlı bir yükseliş var. Mavi dönmüş. E, ama ve lakin Vortex'e göre dediğimiz gibi burada en son burada almıştık. Burada satmıştık. Güvenli bir al sat yapmıştı bize günlükte. Şu anda bekle diyor, satma diyor. E, ama ve lakin ayık oldu. Dikkatli ol. R S I'ye baktığımız zaman R S I tepe noktasından döndü. Orta noktasına kadar geldi. Ufaktan bir eğim aldı. E, aslında dönüşün yaklaştığında söyleyebiliriz. Belki bir iki tavan çeker tekrar soğumaya devam edebiliriz. Bunu takip etmemiz gerekiyor. dört saatlere baktığımızda Vortex kesinlikle artık mavi aşağı kırmış. E, hiçbir şekilde al sinyali yok. E, hatta artık zaten bize burada sattırmıştı. R S I'ye baktığımızda R S I şu anda çok ufak bir e, al sinyalinde. Herhangi bir şekilde şu anda kuvvetli bir al veya bull sinyalimiz yok. üç saatte baktığımızda şimdi bull sinyali veya bir sinyali bakıyorum. Dün bu sinyallerden gelmişti. Evet, bakın burada on beş dakikalıkta bir bir sinyalimiz vardı bizim burada. Ee, ama ve lakin bugün herhangi bir şekilde böyle bir al sinyali, sat sinyali yok. Haftalık kapanışla beraber önümüze daha net bir şeyler ortaya çıkacaktır. Ee, hafta sonu tekrardan analiz yapacağım. Teşekkür ediyorum.